Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim çarşı merkezde 2+1 ve 3+1 2 yaşında daireler tanıtacağım dostlar. Ben ilk önce dış cephesini böyle gösteriyorum. Bu görmüş olduğunuz yer araç park yeridir. Giriş kapımız orasıdır. Burası asla arsa falan değildir. Bu binalarımız, dairelerimiz 2 yaşında. Konumu, lokasyon olaraktan en güzel mevki bir yerde. Çünkü burası sakinlik ve huzur bakımından en güvenilir ve güzel yerlerden bir yer. Asansörlü aynı zamanda. Etrafı da açık açık böyle gösteriyorum. Burada havuz var. Tabii bize ait değil. Ben dairemizin, apartmanımızın ilk önce kapısına girip dairemize çıkacağım şimdi. Dairemizi tanıtmaya çalışacağım. 2+1 ve 3+1 dairelerimiz. İlk önce 2+1 dairemizi tanıtmak istiyorum. Görüntülü telefonumuz. Girişimizin sağ tarafında böyle bir besi. Ama dostlar şunu da baştan söyleyeyim. Dairemiz eşyasız olaraktan verilecektir. İçinde kiracı var. Kiracımız da hemen çıkmaya hazır. Bunu da baştan söyleyeyim. Gayet odalar çok geniş. Bütün bakın dolaplar olmasına rağmen, geniş dolaplar olmasına rağmen yatak odası çok geniş. Bu şekilde de bir balkonumuz mevcut. Burası parktır. Yani otoparktır. Park olaraktandır. Burası kesinlikle arsa değildir. Belediyeden dahi bakabiliriz. Otoparklı, asansörlü, 2+1, yeni, 2 yaşında. Fiyatımızı da baştan söyleyeyim. 2 milyon 750. Pazarlığımız yok diyecek kadar azdır. Baştan da söyleyeyim. Şimdi bu odamızı gördükten sonra şimdi banyomuzu ve tuvaletimizin, çamaşır makinesi. Zaten eşyaya bakın. Görülmesi de çok büyük bir avantaj. Bu şekilde. Çünkü şu eşyayı şuraya mı koyayım, buraya mı koyayım derdi yok. Her şey yerli yerinde. Bu da ikinci yatak odamız. Aydınlık, ferah. Akşam saatlerine denk geldi. Zaten bakın ön cephe. Manzarası da çok çok güzel dostlar bu şekilde böyle. Tabii ki karşı sitenin havuzu var o yerde. Bu yer birinci katta. Asansörlü. Yeni bina. Bütün yönetmenliğe uygun yapılmış. Fiyatını tekrar söyleyeyim. 2 milyon 750. Bir de 3+1 dubleks, terasında harika bir manzarası var.
3 milyon 150. O da biraz sonra onu tanıtmaya çalışacağım. Bu videonun devamı. Onu da görmenizi isterim. Bu şekilde yine aydınlık, ferah. Çok geniş, çok büyük, çok rahat bir daire. Zaten görüyorsunuz neyin ne olduğunu. Görebileceğiniz en iyi, en güzel dairelerden birisi dostlar. Yani 2 milyon 750. Tekrar salon mutfağımızı gösterip artık 3+1 dubleks dairemizi tanıtmak istiyorum. 3+1 dubleksimizi tanımaya çalışalım artık. Biraz önce 2+1'i tanıttık. Zaten ön bilgileri verdim. Şimdi evde yaşayanlar olduğu için biraz daha böyle artık hızlı bir şekilde geçmek zorundayım. Bu yerde de eşyasız olaraktan verecektir. Aydınlık, ferahtır. Biz akşam saatlerinde çektiğimiz için ön cephe, asla önü kapanma falan öyle bir durum yok. Karşı taraftaki site, havuz da var orada. Manzarası gayet çok çok güzel dostlar. Güzel bir konumda. Bir dairemiz, dubleks dairemiz, terasında da harika. Onu da sonuna kadar bu videonun izlemenizi isterim. Bu şekilde duşakabini, lavabomuz, tuvaletimiz, beton banyomuz, her şeyimiz. Bakın dostlar, burası da yine aynı bir yatak odamız. Bu yerde de aynı şekilde bakın dolaplar çok büyük. 3 milyon 150 asansörlü dolaplar. Eski yüklüklerden böyle bakın. Eski yüklüklerden. Tabii ki bunlar eşyasızdır. Burası eşyasızdır. Onu üstüne basa basa söyleyeyim ki kimse şöyle eşya alındı falan demeye gerek yok. Odalarımız gayet geniş, rahat, ferah. Bu şekilde eşyalı görmek de avantaj. Çünkü neyi nereye koyabileceğiniz, hangi koltuk takımın ve çekyatın olsun, televizyon sehpasını, televizyonu nereye koyacağınızı çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Dostlar çok aydınlık, ferah. Böyle olduğuna bakmayın. Tekrar tekrar bunu da göstermek istiyorum. Köşe 3+1 dubleks 3 milyon 150. Biraz önceki tanıttığım videonun başında 2+1 2+1 dairemizde 2 milyon 750. Bu yerde de tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Bu da bir avantaj.
Rahat, geniş bir 3+1. Ben içeri tekrar böyle gösterdikten sonra artık ben de ailemiz burada sezona hazırlık domates salçalarımız hazırlanıyor. Çocuğumuz da her zaman bütün çocukların olduğu gibi artık internetten de çocuk programını izliyor. İki taraflı depomuz mevcut. Karşılıklı o taraf ve bu taraf olaraktan. Ben sizlere Aydın Didim çarşı merkezde, Carrefour'un tam arkasında, cadde üzerinde gördüğünüz gibi uzaktan da olsa deniz manzaralı, havadar güzel bir yerde 2+1 2 milyon 750, 3+1 3 milyon 150 daireler tanıtmaya çalıştım. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman sizi fırsatlar sunmaya devam edeceğim. Saygılarımla Remzi Ünaldı.